Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün üç bin kupa oluyoruz. iki bin dokuz yüz elli yedi kupayız şu anda. Emz'le giriyoruz. Biliyorsunuz ki geçenki videoda Emz'i almıştık. İzleyenler bilir tabi, bilmeyenler direkt kanalıma girip Brawl Stars açsın diğer bölümünü. İşte başladık oyunumuza. Kimsin sen? Ha, yeni gelen bir oyuncu var. Bunun adını unuttum. Çok zekisin sen. Hiç gözükmediğini mi sanıyorsun? Patlat. Arkadaşlar siz duyuyor musunuz bilmem ama felaket şey ses çıkardım. Telefona basma sesi. Özür dilerim arkadaşlar. Hapşurdum. Ne düştü oğlum öyle? Düşürülür suya bilmiyorum. Telefonu düşürdüyseniz var ya. Yok yok. Telefonu düşürmemişler. Ya kardeşimin şampuanını şey etmişler. Suya düşürmüşler. Ben de kapının önünden geçiyordum. Odama geçeceğim diye. Öyle şey oldu arkadaşlar. Oğlum hayır. Arkadaşlar bu arada benim hesabım bu değil. Benim gerçek hesabım on beş bin kupaydı. Ama o sene, o yıldan beri oynasaydım şu anda kaç kupaydım? Rahat yirmi beş bin vardım ya. Çünkü ben günde yüz kupa kasıyordum o kupalarda bile. Crow vardı, yok, e, Emz vardı, sonra sekiz bit vardı, Stu vardı, o vardı, bu vardı. Bayağı şey vardı yani kısacası. Küçük hesabım vardı bir de onun yanında. Onda da şey vardı. Ee, nasıl diyeyim size? Sandy vardı ama diğerleri çok kötüydü ya. Hadi bakayım. Bir birinciliği yaptık. Dört birincilikten sonra üç bin kupaya selam. Bir de Mortis'i alıyoruz. Çok iyi olacak yani. Mortis'le savaş topu girelim isteyenler için. Şapkalı Mortis mi daha iyi, şapkasız mı arkadaşlar? Bence şapkalı daha çok yakışıyor.
Evet. Bak Jesse gel. Gel o. Gel anlaşalım. Anlaşalım. Kısacası öl. Bitti. Bu kadar basitti. Rosa geber. Ama sen gelince benim kaçmam lazım. Çünkü sen yakından beni direkt alırsın. Tamam, don bakayım Dynamike. Onu Dynamike öldürmeseydik var ya bu arada biz bitmiştik. Attım bir tane. Attım bir tane daha. Helal. Yes. Bakayım burası boş. Buna pek emin olamadım. Üç kişi kaldı. Şu an benim gibi etrafı dönüp birbirimizi arıyoruzdur şu an. Büyük bir ihtimal. Ters yön döneceğim. Belki beni bulurum. Heh, gördüm. El Primo. O sütü var, yedi yüklü o da. Oğlum aldılar beni. Hadi yaparız. Hayır. El Primo'yu bir tane daha patlatsaydım ölmüştü ama El Primo. Bir yandan Stu, bir yandan sen niye geliyorsun ya? yirmi dört kupa. İki birincilik. İki birincilik. Biter iş. İki birinciliğe biter. Hadi bismillah. Hadi başladık. Gel bakayım sen. Yallah löbe. Bak. Şu pusucular çok sinir oluyorum ya. Git bir ya. Git. Sen bir lobiye dön bakayım bir. Hadi. Hadi paşam. Hadi. Hadi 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 hadi. Hiç bekleme hadi. Oyun oynamaya gelmediyseniz oynamayacaksınız abi oyunu. Oyna ya şu oyunu. Bu kadar basit. Şuradaki ülkede bir tane patlatacaksın, alacaksın, gideceksin. Yani bu kadar da basit. Burada ne pusu var ya? Buraya dokun. Aa, pusu yokmuş. <laughs> Çal. Dynamike kesinlikle orada. Aa, Dynamike değilmiş. O ne? Ama bunu ilk defa görüyorum. Bu ne?
Değişik. Bu oyuncunun ultisi falan mı? Bu ne? Onun ilk defa görüyorum. Felaket can azaltıyor ya. Oğlum he gör. Ha, tamam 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 hatırladım. Hayır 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 hayır. Kaç kupa? Bir ikincilik alsak da yeterli olur ya. yedi kupa, ikincilik sekiz kupa verdiğine göre hesapla on bir, on beş. Kaçtık? dört kupa. dört kupa son. Arkadaşlar böyle hızlı hesapladığıma bakmayın, benim matematik sıfır. Annem hoca diyor ki kafan zayıf, hayır sen çalışmıyorsun. Diyorum he he zehir. Kötülükten zehir herhalde. Evet. Beni tabii göster artık ha. O kadar aldık tarayı ya. Hadi bakayım. Bak en sona gitmiş. Bak bak. Nasıl alacağım ben seni şimdi, gel. Bak. Kaçma kaçma. Selamun aleyküm çakayım ben sana bir tane. Aha search. İkiniz birden bir yallah lobiye çekin o zaman. Ama onu aldı. Helal ya. Bu kadar basit. Çal. <laughs> O niye bin beş yüz vurdu? Normalde bin vurmuyor. Evet, ben ortadayım her zamanki gibi. Mortis gel bakayım. Mortizo. Mortizo gel bakayım. Hadi bakayım. Evet, kazandık. üç bin kupa. Mortizel gel. Gel Mortis. Matematik benim zaten demiştim ben size. Bir dakika. Ne anlamadım ki ben şimdi bir şey. beş, dörde geleyim ben bırakacağım. Öldüreceğim kendimi. Bittim. Zaten iki kupa verir herhalde. Vermesi lazım.
Evet. Oo. Bir şu an çok iyi sıkıyor. Yo. Başka birini kullandı. Aa. Ana aldım. Adam olacağım bir öyle. B B bye. B ve B. E, B, B ve B. Allah Allah bismillah. Yes. Şurada biri var. Al al beni. Al. Oğlum sakin. Ha. Başka adam alsın beni bari. Gel. Tamam hadi. Win alayım ya. Win dediğim P U B G'den dilim alışmış. Bak. O kalkanı yakar, yaparak sen ne kadar daha yaşayacaksın? Hadi birinciliği alayım. Ama niye bir tek, bir tek ben bu kadar cesurum? Ortaya gelsenize direkt. Öf, gelin hadi. Heh, geldiler. Selamun aleyküm. Selamun aleyk. üç bin kupa Mortis gel gel. Mortis geliyor ve üç bin kupayım. Gel Mortis. Hadi zorlama kendini. Gel. Abine gel. Bir ender oyuncu daha alıyoruz. Mortis. İlk defa Mortis aldım. Evet savaşçı. Ender savaşçının da niye bu kadar şovunu yapıyorsunuz? Öf, hadi. Tabii ki de Rosa. Gel Rosa sen de. Şimdi süper enderler. Aa, Barley haricinde şey ettik. Fullledik. Bir günde ilk defa bu kadar fazla gördüm. Daha doğrusu bu kadar peş peş. Kar mı, Penny mi, Tik mi? Hmm. Anam mı, babam mı, kardeşim mi? Öyle bir şey bu şu anda. Karal o kadar iyi değil. Penny iyi, Tik.
Penny diyeceğim ya. Penny vurduktan sonra arkadan para da vuruyor ya. O güzel oluyor. Penny dedim. İki oyuncu. Gel. Mortis. Çok güzel. Bakın şapkalı şapkasız seçeneği var. Ben tabii ki de şapkalı oynayacağım abi. Şapkası Mortis mi olurmuş? Ben şuna para biriktiririm. Buna. Buna taş biriktireceğim. Bir savaş topunu göstereyim Mortis'i. Bakayım nasıl oynanıyor. Savaş topu aç. İlk Mortis oynayışım. İlk. Oynamıştım hileli de bir iki kere ama o kadar sarmamıştı hileli diye. Şimdi gerçek Mortis. Hadi. Uçayım ben bunlara bir şimdi. Mortis var karşında. Ne sandın oğlum sen Mortis? Oh, ben almışım. Hadi bakayım. Leş çalma konusunda da birinci bu arada. Leş diyorum. Top çalma konusunda. Hop hop. Uy, hepsini ben. Hadi hepsini ben. Hepsini ben aldım. Arkadaşlar bir dakikada kazanma yöntemi. Kaç leşim var şu an? Rahat beş leşim vardı ama. Rosa'yı unuttuk, Mortis'i aldık. Rosa da iyi yani. Ama kullanmam ben Rosa'yı. Sadece kupa yükseltirken falan kullanırım. Evet arkadaşlar. Bugün de oyunu böyle bitiriyoruz. Görüşürüz.